Evet, Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Jan Jan oyuncağa geldik. Önden bir ufak bir kurcaladım. Acayip şeyler buldum. Şöyle bulduğum modelleri önce size bir şurada bir göstereyim. Şöyle bir Kopo Camaro S buldum. Gördüğünüz üzere bir Nissan buldum. Silvia. Şöyle bakın. Otomobil. Neler bakın ne buldum. Mercedes Benz 560 sec buldum. Vagon. Eyvah eyvah. Düştü, alırız, önemli değil. Audi 90 Quattro. Fiat 500'e Ford Escort RS 200 buldum. Şimdi şurada yine bir Mazda Repu var. Şöyle ayıralım. Şuralara bir bakalım şansımıza. Aa, bir tane daha Sport bulduk beyler. Renault Sport RS buldum. Bugün güzel, şansımız yerinde. Şöyle. O bir Camaro daha var. Şöyle ayıralım. Aha. Bu Bentley'den. Şu Pagani'den var. Şöyle. Şöyle. Batmobile. Subaru, bundan da almıştık geçenlerde. Hoho, evet dostlar. Porsche 911'i de bulduk. Şöyle koy. BMC vardı. Nissan Z'den de vardı. Şöyle. Turbo S de var. Dodge Viper var. Belki alırız.
Yine yeniden merhaba sizlere. Şu anda eve geldik. Aslında şöyle söyleyeyim. Bu videoyu şok videosundan sonra çekiyorum arkadaşlar. Şoka attım kanala. İzlemişsiniz, sağ olun. Zaten 5-6 bin izlenme var. Şimdi bu Jan Jan videosunu çekiyorum dostlar. Janjan'da yaptığım avdan kalan modelleri açıyorum. Şoktan da bazılarını aldım, bazılarını almadım. Janjan'dan aldığım için falan filan işte. Bunu neden açıklıyorum dostlar? Önce bir şöyle diyelim. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizler için çok önemli. Discord'a gelmeyi de unutmayın. Aşağıya Discord linkini bırakıyorum. Instagram'dan da arada paylaşımlar yapıyorum. Çok aktif olamıyorum maalesef Instagram'da. Hani çok yoğunum çünkü işlerimde maalesef. Ya da iyi bir şey bu. <laughs> Gibi gibi bir şey. Şu an uykudan uyandım hatta. Öyle video çekiyorum arkadaşlar sizler için.
Neden bunu söylüyorum? Çünkü o şok videosunda bir tane Mercedes almıştım. Onu açtık zaten, inceledik. Ve bir tane de bu Janjan'da almıştım. Zaten heyecanımı gördünüz. İlk Janjan'da aldım. Sonradan da şoktan da bir tane aldım dostlar. Sadece bir tane. Onu açtım. Bunu da kapalı sergileyeceğim. Hani ileride belki bunu da çocuğumla falan açarım. <laughs> Belli olmaz benim işim. Beni biliyorsunuz. Diğerine zaten bir swap, bir custom, bir teker değişikliği falan yapacağım. Görüyorsunuz zaten full artı full bir model. Efsane ötesi bir model. Şimdiden söylüyorum, lütfen abi yok bana bunu gönderir misin, şunu gönderir misin falan. Bunlar bu aralar biraz çok olmaya başladı. Arkadaşlar ben satıcı ya da toptancı değilim. Çok fazla iki tane model almıyorum zaten. Alsam dahi birini kapalı sergiliyorum. Böyle değerli bir model olunca, güzel bir model olunca kapalı sergiliyorum. Diğerini de açıyorum zaten. Hani lütfen bu tür talepler olmazsa da çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve paket açılımına başlayalım. Evet dostlar, ilk model olarak hemen şuradan, zaten kaç tane model açacağız? 3, 5, 6, 7, 8, bir de bu vardı 9. <laughs> İlk model şöyle çıtır bir modelle başlayalım. Evet dostlar, automobili ne? Pininfarina Battista dostlar. Bayağı güzel, dekalli, hoş bir model. Çok iyi yakaladık bunu da Janjan'a. Bu Janjan'a çok fazla model gelmiyor. Yani geliyor mesela. Adam bir alıyor abi, 500 tane birden alıyor ama hepsi birbirinin aynısı. Anlatıyorum ben abi, bak böyle yapma. Zamanla sipariş ver. Elinde kalıyor falan filan. Uzun süre alamıyorsun ama işte abi de öyle alıyor. Ne yapalım? Biz de denk getirince alıyoruz sağ olsun. Evet arkadaşlar, Pininfarina şöyle Pininfarina pardon. Üzerinde şöyle 5 kol jant var. Yıldız jant var daha doğrusu. Aracın kendisi siyah. Üst tavanı şeffaf. Şöyle ön taraf gördüğünüz gibi. Arka taraf da yine aynı şekilde şeffaf. Şurası da aslında şeffaf ama hafif bir tırtıklık var. Bir koyu konmuş. Karbon gibi. Şöyle ön konsolun buraya da öyle. Direksiyonumuz solda. Güzel dekalleri bayağı hoş, bayağı tatlı. Şurada bir göz yansıması var. Göz var dostlar. Yine aynı şekilde şöyle yan taraflarda full dekalli. Ön tarafını şöyle göstereyim. Far tarafı falan dekalle kaplı. Marşmiyerler gayet güzel. Arka tarafa geldiğimiz zaman arka tarafta şöyle birazcık caciko ama olsun. Model hoştur. Valla güzel yani arkadaşlar. Alt tarafında herhangi bir detay yok. Ayrıca şimdi yeni şeyler de aldım. Swap yapmak için. Metal HSS uçlar bulabildim çok şükür ki kendi isteğime göre. Bunlar çok rahat açıyor dostlar. İnşallah bundan sonraki videolarda HSS olacak. Yani <laughs> teker değişimi olacak dostlar. Ayrıca çok iyi Mini GT, Ünlü 64, Kamel, bu tarz çok iyi videolar çekeceğiz. Acayip modeller geliyor arkadaşlar sizlere. Wow, bir yudum su içeyim ya. Hala kendime gelemedim. 2 saat önce uyandım ha aslında.
İşe falan da gideceğim ya, dedim hemen bitireyim. Videoyu peşine de hemen paylaşayım dostlar. Ve bir adet Honda CRX açıyoruz. Şok videosunda Hayri abinin CRX'ini açmıştık. Ben almamıştım. Bende var diye. Şöyle bu da full. Bundan da iki tane alınabilirdi aslında ama almadım. Gerek duymadım dostlar. Hemen şöyle göstereyim sizlere. One. Chill baby. Hemen yere paketler. Evet, gri bir Honda CRX'imiz var. Görüyorsunuz. Çok güzel gold jantları mevcut. Şöyle bakın, iç döşemeler kıpkırmızı bir model. Metalik bir gri, dokunduğumuz zaman bu hissiyatı çok rahatlıkla alabiliyoruz. CRX yazısı 3 ton, şurada renklerimiz var. Turuncu, kırmızı, siyah. Dikiz aynalarımız mevcut. Direksiyonumuz solda. Ön tarafına inceden bir kırmızı far yapılabilir. Bunu da dostlar nasıl yapın? Kürdanın ucunu boyaya değdirin, akrilik boyaya. Böyle dokundurun. Çizmeyin. Böyle hafif hafif tık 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 dokundurun. O kürdan ucu sivri olmasın. Onu önden biraz ezin. Çok daha rahat yapabilirsiniz bunu. Dokundurun ama böyle fırça gibi yapmayın arkadaşlar. Eğer çok ince uçlu kıl fırçalarınız varsa onunla da hafif dikkat ederek yapabilirsiniz. Şöyle tek kapı modelimiz Hot Wheels dekali mevcut. Arka abi görüyorsunuz. Full stop, full far olunca bayılıyoruz. Benim kuşak bunu sever. CRX yazısı, Honda amblemi, siyah, aşağısını şöyle görüyorsunuz. Full. Abi çok iyi ya. Sinyal detaylarımız olsun. Yakıt kapağı detayı olsun. Harika bir model. Şöyle bırakıyoruz. Ve bir sonraki modelimize hemencik geçelim. Şimdi hepsi o kadar kaliteli modeller ki hangisini açacağımı şaşırdım. Bir Porche açalım. Evet dostlar, Porche 911 Carrera RS 2.7 çok iyi bir model. Şöyle Porche 75 diyor. 75. yıl özel zannedersem. Şöyle arkayı Retro Raggers yazıyor dostlar. Şöyle arkayı da göstereyim hemen. Abi çok iyi model ya. Uf. Bu da bence bir kauçuk hak edebilir yani. Hoppa. Porche 911 Carrera beyaz. Şöyle minnoş bir model. Çok tatlı. Çok yakışıklı bir model. Şöyle görüyorsunuz. Mavi bir şerit çekilmiş ve üstüne Carrera yazısı yazılmış. Şöyle bakayım ne kadar net gösterebiliyorum. Şöyle yaparsam anlaşılacağını düşünüyorum. Ön tarafına geldiğimiz zaman baba Porche amblemini koymuşlar arkadaşlar. Şöyle bakın. Hemen şöyle düzeltelim. Far detaylarımız yine mevcut kendilerinde. Oo, bakın şurası sinyaller falan var. Bu şey ama böyle ne diyeyim ben size? Ne denir? Ne denirse aşağı <laughs> yazarsanız memnun olurum. Plexi gibi bir şeyle yapılmış arkadaşlar orası. Boya değil yani. Şöyle ön camda çıtır bir çiziğimiz mevcut ama olsun, önemli değil. Silecek detayları. Yine bu modelimizde de bildiğiniz üzere şoför tarafında sadece dikiz aynası var. Diğer tarafta dikiz aynası mevcut değil. Kapı kolları gayet güzel detaylandırılmış gri bir şekilde ve kabartma yapılmış dostlar. Yine body kit inceden bir mevcut. Şöyle arkaya geldiğimiz zaman şuraya enteresan bir spoilerımsı bir şey koymuşlar. Yine bir Porche yazısı. Şurada RS yazıyor zannedersem. Yine şurada bir tek çıkış egzoz. Yine plexiden stop detayları koymuşlar. Bayağı full detay bu model. Çok yakışıklı. Acayip güzel süt beyazı yani bildiğiniz model. Acayip tatlı. Bayağı bu modele yükseldim. Zannedersem seni de değiştirebilirim tekerlerini. Önce bir Merso abinin bir tekerlerini değiştireyim arkadaşlar. Ona böyle kırmızı mırmızı mı yapsam diyorum. Böyle çıtlak bir şey mi koysam? Zaten videosunu çekeceğim. Çekerken hep beraber görürüz arkadaşlar. Ve şöyle bir LB Super Shield Nissan S15. Bir tane de dedik ki Liberty Walk Gold'umuz olmasın mı? Siyahımız var, beyazımız var, sarımız var. Hatta siyahımızı swapladık, tekerlerini değiştirdik biliyorsunuz. Bu o videoda gidebilirsiniz kanaldan. Şöyle 2023 hemen baba. Bir de bunlardan blister'ında da hafif bir çatlak vardı. Ama çok önemli değil. Açacağımız için. Açmadan saklayan bir adam olsaydım eğer o benim için daha bir önemli olabilirdi. Şöyle alalım S15'imizi dostlar. Sen şöyle yerine. Evet, şöyle gold bir S15'imiz var. Bunlar zaten hemen hemen hepsi aynı. Çok bir farklılık yok ama severiz S15. O yüzden alırız. Liberty Walk yazısı mevcut. Şöyle plexiden far detaylar, marşmiyerler, body kitler, spoiler'daki lbwk yazısı. Şöyle bayağı yakışıklı model. Ya artık eskisi gibi ikişer üçer de alamıyoruz. Hatta renk skalasını bile artık değiştireceğiz zannedersem. Yani aynı modelin farklı renklerinden de almayı bırakıyoruz yavaş yavaş. Öyle diyeyim ben sizlere. Çünkü gerçekten pahalı olmaya başladı. Tamam, şoka falan gelince uyguna geliyor ama artık bence onlar daha uygun değil yani. 10-12 lirayken modeller şimdi 35 liraya satıyorlar. Piyasada 50 lira diye 35 lira bize uygun geliyor arkadaşlar. Normalde bu da uygun değil yani. Şokların, A101'lerin falan sattığı piyasada uygun bir piyasa değil ama işte maalesef ki serbest piyasa. Bakalım inşallah daha iyi olur. Neyse, şöyle modelimizi gösteriyorum. Şöyle bakın. Ve yerine bırakıyorum. Bundan zaten defaatle birçok kez açtık. Çok da fazla anlatacak bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ve bir sonraki modelimize geçelim. Renault Sport RS01 modelimiz. Şöyle bakın. Gösteriyorum. Şöyle arkasını da göstereyim. Hemen bakın, var mı önde bir şey anlatacak? Yok. 250 134. model. Ops. Şakırt. Şakırt. Bu Renault Sport'tan vardı bende zaten birkaç tane. Farklı renkler, farklı kıvamlarda. Renault Sport. Ops, bir şey oldu, bir dakika. RS01 dedik modelimize. Kendine has beyaz bir jant yapısı mevcut. Modelimiz kırmızı dostlar. Ön tarafı yine cacık diyorum sizlere maalesef ki. Renault amblemini bile insan bir grilik koyar, bir şey koyar buna uygun değil mi yani? Bir belli olur ama maalesef ki yok. Kabartma Renault amblemini bırakmışlar. Yani çok keyifli bir model değil aslında. Maalesef ki değil. Şöyle bu spoilerında bir Renault Sport yazısı mevcut. Spoilerında arkadaşlar. Arka tarafa geldiğimiz zaman şurada çift çıkış egzoz. Başka da hiçbir şey yok. Full cacıko. Yani başka yok, anlatılacak çok bir şey yok. Bence çok keyifli bir model değil ama elimde bulunsun istedim. RS01 yazısı, Hot Wheels yazısı. Yani fena bir model değil diyoruz. Şöyle diğer agaların yanına koyuyoruz. Ve bir sonraki modelimize hemencik geçelim. Abi işte biz bunları severiz baba. Severiz yani. Porsche 911 71 Porsche 911 Retro. Şöyle bakın, Retro Rangers gibi bir şey yazıyor arkada. Şurada zaten ne yazıyor arkadaşlar? Urban Outlaw yazıyor. <laughs> Neyse neyse, tamam. Hemen açalım dostlar. Anladınız siz onu. Azıcık da biz keyif yapalım değil mi? Şimdi yine yorumlara geç. Abi onu okuyamıyor musun? Orada o değil de başka bir şey. Yapmayın yanarsın. Yapmayın. Evet sen. Ya ne izledin ya? Evet 71 Porsche 911 beyaz 277 dekalimiz mevcut. Yine 5 kol çirkin bir jant yapmışlar. Bir de gri şerit, Allah'ım sen affet. Çift iki tarafta da dikiz aynalarımız mevcut. Şeyden dolayı söylüyorum çünkü bunun biliyorsunuz sadece şoför koltuğunda, şoför sadece şoför koltuğunda dikiz aynası var. Maalesef ki. O modellerde öyle arkadaşlar, ne yapalım yani. Şöyle ön tarafa geldiğimiz zaman Porsche amblemimiz var. Ancak keşke bir far detayı da koysalarmış. Koymamışlar. Buraya yine plexiden bir detay atmışlar dostlar. Resimdeki gibi yapmışlar. Ona da ince bir boya atılabilir. Şöyle yarısını turuncu. Değil mi? Aynen şöyle buradan turuncu, buradan turuncu. Geri kalanı da siyaha boyayabiliriz. Evet bu da güzel bir detay olabilir. Şurada bir Porsche amblemimiz var. Üstünde yine Outlaw, Urban Outlaw yazısı, English Britanya bayrağı mevcut. Hemen şöyle bakalım. Direksiyonumuz solda modelimizin. Arkada yine Porsche yazısı. Şurada bir ince bir roll bar var arkadaşlar içinde. Yine burada da plexi. Çift çıkış egzoz. Bakın şu mavinin tadı güzel. Böyle hissiyatı çok iyi. Altına da güzel bir detay atmışlar. Fena değil. Alt takım detaylar güzel. Zaten Porsche yani. Şurada bir Momo, MV yazıları. Bayağı tatlı bir model. Porsche deyince zaten biliyorsunuz. Severiz yani arkadaşlar. Bayağı bir Porsche'umuz var. Bayağı bayağı bir Porsche'umuz var. Allah'ım Mersolar siz burada. Ya bakar mısınız? Ne yapıyorsunuz? İntihar mı edeceksiniz ya? Babalar ya ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım sen affet ya Rabbim. Bunlara ne oldu gene? Kayıyorlar ya. Merak etmeyin, size de stand geliyor. Merak etmeyin. Şöyle yerinizi alayım sizi. Geri bas. Akma oğlum akma. Biliyorum nedenini. Akma düşersin. Babalar. Zaten odanın sahibi geliyor. Yakında görüşeceğiz. Bakalım size nasıl bir şekil yapacağız. Neyse dostlar devam edelim. Ve bir sonraki modelimiz bir canavar. Audi 90 Quattro. Bunu da herkes arıyor. Biz çok şükür ki bulduk. Şöyle bakın. Çok güzel denk geldi. Yani hatta şöyle ben Jan Jan dedim. Abi kimse bir şey aldı mı dedim. Daha bunları bulmamıştım. Audi falan. Vallahi işte dedi 2 gün önce bir geldiler biraz ayıkladı gitti arkadaşlar falan. Ulan bunu almamışlar. Merso'yu almamışlar. Ne bileyim bu Porsche falan almamışlar. Enteresan işler yani. Audi Quattro'muz arkadaşlar. Bir dakika. Audi 90 Quattro sizlerle beraber. Bunun jantlar çok cacık. İnanılmaz cacık arkadaşlar. Bunun jantı zaten değişecek. Abi şu yapıya bakar mısınız? Ne kadar kaslı ya. Abi işte bu modeller harika ya. Aa, çok iyi ya. 4 yazısı. Şöyle ortada bir tane canavar gibi bir silecek. Abi çok kaba değil mi? <laughs> Ya bu kadar dikiz aynı. Ulan sen nereyi göreceksin ya bu dikiz aynasıyla? Nereyi göreceksin? Nereyi ya? <laughs> Harika bir roll bar var içinde. Direksiyon solda. Bakın evet şurada da zaten vay tırtık da var. Bir de hareket et de tam olsun anasını satayım. Şoförün olduğu tarafta. Şu dikiz aynasının şurasınız. Lan zaten şuncacık bir dikiz aynası var. Bir de onda boya atmış anasını satayım ya. Ama olsun onu bir beyaz çözeriz. Rahat gel. Şimdi buna body kit diyeceğim diyemiyorum. Ne diyeceğim bilemiyorum ama Audi amblemimiz mevcut.
Abi böyle far detayı var mı? Yok mu? Tövbe estağfirullah falan yani. Enteresan da değil yani, biliyorsunuz mu? Spoiler mevcut. Arkaya biz bir detay atarız. Of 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 of. Şuraya bak ya. Arka detaylara bakar mısınız arkadaşlar ya? Harika değil mi baba? Babalar harika değil mi ya? Çok iyi ya. İnşallah hepiniz bulursunuz. Temennim bu. Bunun da teker değişimi yaparsak buna da çok ama çok yakışacağını düşünüyorum. Ve son modelimiz bence abi çok iyi bir model. Yani 73 Honda Civic Custom dostlar. Harika bir model değil mi lan? Oğlum çok iyisin sen ya. Hot Wheels Imports 2023 yo yo. <laughs> Aç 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 aç. Ama açamadım. Heh, gel. Evet. Evet arkadaşlar, 75 Honda Civic Custom'ımız mevcut. Şöyle bakın, bir fıstık yeşili. Ama hissiyatı yine çok tatlı. Ufacık tefecik, içi dolu turşucuk. Direksiyonumuz sağda. Sağda olan direksiyonlu modellere bayılırız. 3 kol. <laughs> Anam sen ne kadar minnaksın ya. 3 kol minicik tekerlerimiz var. Şöyle ön tarafa geldiğiniz zaman şuraya bir bakın kaputa. Karbon mu yapmaya çalışmışlar, siyah mı boyamışlar biz bilmiyorum. Ön tarafa geldiğimiz zaman bakın far detayları, Honda yazısı, aydınlatma detayı. Şunlar normalde gri olması lazım. Bunları gri yapsalar mesela aydınlatma olduğu daha net anlaşılabilir. Aa bir dakika aga. Bakın şuradan bir gözle görülüyor bakın. Kameradan da hafif görülüyor gibi. Böyle bir pleksimsi böyle bir şey yapmışlar. Onu tam anlatamadım ama belki çözersem eğer bir short videosu olarak atabilirim. Yine dediğim gibi direksiyonumuz sağda. Sağ tarafta sadece dikiz aynası var bu modelde de. Tek kapı dostlar. Kapı kolu detayı, yakıt kapağı. Şurada güzel bir spoilerımız var. Çok tatlı. Honda yazısı, stop detayları, Civic yazısı, plakalıkta bir Hot Wheels var. Abi çok iyi ya. 73 Honda Civic Custom çok iyi bu model lan. Abi şu body kit falan var ya arabada. Oğlum sen nesin lan? Şş, akıllı ol lan. Ufacık bir şeysin oğlum. Bu kadar güzel olma. Sana şöyle güzel bir jant ayarlamak lazım yani ha. Evet sen de hak ediyorsun. Bunların hepsi hak ediyor. Yeni elimdekiler yetmeyecek. Yine yeniden yeni bir kauçuk teker siparişine koyulacağız gibi gözüküyor. Neyse dostlar, videonun sonuna geliyoruz. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp ve paylaşmayı unutmayın. Discord'a, Instagram'a gelirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.